Turkish siyaset once said. Siyaset yapma.
Ne diyor biliyor musun? Aşığım sana. E ben de aşığım, ne yapayım?
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Evet, Arap kızı camdan bakıyor.
Durma beni ya. Dur.
dokuz yanlış, elli yanlış, elli bir yanlış, elli iki yanlış.
Cevap anahtarımı kontrol ederken mi?
elli üç yanlış.
Biz görmüyoruz ha.
elli dört yanlış.
Bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyor.
Kış geliyor. Yani winter is coming.
Akdeniz, Beyaz Deniz. Yani White Sea olarak adlandırılır.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla.
Adam Adam sıcı komasına girdi.
Bana oğlum bu güldürdü.
En yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla.
Bunu söyleyen de Konya milletvekili. Ya sen geri zekalı mısın?
Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Sen Menderesleri savundun. Savunmadım. Sen savundun. Terbiyesiz.
Evet,
Aa, bak. Savunmadım. Çıkar göster.
Dur.
Ben göstereceğim. Ahlaksız adam.
Şu videoyu bir kere bile gülmedim ya.
Nasıl gülmedin ya? Bu video komik bir video yani.
Benim için fark etmez. Sabaha kadar da otururum.
Onu da yap.
Parayı veriyorsun.
Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Ya bir sus be! Allah'ın belası adam bir sus be!
Ne hortumu? Kanalizasyon borularını
Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Böyle bir şey olabilir mi deyince aklıma direkt
Mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi acaba?
Niye sırıtıyorsun? Sırıtacak şey var mı? Terbiyesini bozdu bu meclisin sen.
Spor Toto Süper Lig'inin bitiminde iki hafta kala şampiyon, şampiyonlar
Keşke ekranımız olsa.
Yok mu?
Aa,
Sesi dinliyoruz, görüntüyü tahmin ediyoruz.
Evet evet.
Nasıl ya?
Valla sabahtan beri öyleydi. Sesimizi çıkarmadık da.
Şöyle yapsam
Mezarlıklara
Geldi.
Verdim.
fazla gitmediğiniz için.
Şey
Futbol Kulübümüzün değerli futbolcularına ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün değerli futbolcularını, teknik heyetini ve yöneticilerini kutluyor.
Türkiye'de namussuz siyaset eksik. Bunu yapacağız. Son derece mutluyum. Bugün yirmi üç, yirmi üç affedersiniz. Çok mutluyum. Bugün yirmi dokuz Ekim.
Necmet Erdima, Er, Erda, şey, Erbakan yoktur.
Şahsın el kol hareketleri yaparak bırakın lan beni ibneler diyerek affedersiniz.
Geri al.
Mutluyum. Bugün yirmi dokuz Ekim.
Necmet Erdima, Er, Erda, şey, Erbakan yoktur.
Şahsın el kol hareketleri yaparak bırakın lan beni ibneler diyerek affedersiniz.
Ama geri al. Geri al.
Eyvah.
Yazarken de iki sıfır var. dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz? ikinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? on bir yapar. iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Aferin, öğreniyorsun bir şeyleri.
Tuğ ulan diyor basın mensupları. Tuğ sizin üzerinize.
Yıldırım. Merhaba, nasılsınız?
Şimdi seninle buluştuk.
Trabzon ne zaman fethedildi? bin dört yüz altmış birde. Trabzon'un plakası ne? altmış bir.
İnanmayan
<laughs> Doğruya doğru, harbiden öyle.
Saysın.
Ve yaşat, yaşamak için üniter yapıyı
söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor.
Kişisel bakım mı? O ne ya?
Vallahi işte.
Ha, icat çıkarmayın. Ne kişisel bakımı ya?
Bazılarında niye ses yok lan?
Efe Hazretleri'nin dediği gibi.
Ya ben benim Türkçemde bir problem mi var?
Bir derdimiz var, anlatacağız. Anamızın nikahını bile
Ya biz iki bin ikiden önce su içmiyor muyduk?
Yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Ne oldu ya ses? Ses soluk gitti.
Bakalım part üçe hadi.
Burası çok önemli. Burası çok önemli. Çok önemli. Burası çok önemli.
Günaydın.
Haydi su almamışım lan yanıma. Lan dur. Bir su alıp geleyim mi hemen? Bir su alıp geleyim mi? Chat.
Hayır.
Kes lan.
Kalkal lan. Ben olsam benden isteyecekti ibine.
Gitti mi bu gerçekten yayını bırakıp?
Gitti.
Rezil insan.
Bir şey söyleyeceğim. Kulaklığın Bluetooth olduğunu biliyorsun değil mi?
Çaça dedi.
<laughs> Eve geleceğim ha yayından sonra. Bu kulaklık da kablolu değil yani, haberin olsun. İçeride devam ediyorum yani duymaya. Bluetooth'tur. Bluetooth'tur, Bluetooth'tur.
Sayın Bahçeli, günaydın.
Koltukların renginde midir? Yoksa bu kürsünün şehveti midir? Nesidir bilmiyorum. Ama kendimizden geçiyoruz kardeşim.
Sanki Yüzüklerin Efendisi setinde yaşıyoruz.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Koş Avni koş, coş Avni coş.
Analarının sütünden en büyük sütü, memelerinden en büyük sütü, burunlarından getiren partidir.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Şimdi tabii önce bir kankayı sormak lazım. Siz kanka deyince ne anlıyorsunuz?
Üstünde oturalım mı oturmayalım mı diye düşündük. Baktık oturmuyor, oturamadık. Üstünde civciv çıkacak şimdi.
Biraz sabredersen Tanal, daha bismillah dedik başladın dalmaya.
Feriştahız.
Taksiciyim babam ya. Gariban bir taksiciyim ya.
Jandarma biz, sosyalistiz, dostuz yalnız biz sana.
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor.
<laughs> Efsane, efsanevi bir an bu.
Anne bana niye almıyorsun diyor.
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Sen hiç iplemiyorsun.
Bu işaret. Ama bu işareti şöyle yaparsanız da bu da ayrıca bir rockçıların işareti.
Metalcilerin.
Metalcilerin işareti.
Senin boyun kaç, kilon kaç, senin bilgin kaç.
Kimdir bu otuz altı esnik diyorsun?
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Bismillah dedik başladın dalmaya.
Feriştahız.
Taksiciyim babam ya. Gariban bir taksiciyim ya.
Jandarma biz, sosyalistiz, dostuz yalnız biz sana.
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor.
<laughs> Efsane, efsanevi bir an bu.
Anne bana niye almıyorsun diyor.
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Sen hiç iplemiyorsun.
Bu işaret. Ama bu işareti şöyle yaparsanız da bu da ayrıca bir rockçıların işareti.
Metalcilerin.
Metalcilerin işareti.
Senin boyun kaç, kilon kaç, senin bilgin kaç.
Kimdir bu otu azaltıp esnik diyorsun?
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Tövbe estağfurullah. Uzaktan eğitim once said. Tamam, buna da bakalım sonra once said kafi ya. Çok once said izledik. üç tane siyaset izledik. Bir tane ortam Samet izledik.